Merhaba, hoş geldin. Bu videonun konusu sıkça karşılaştığımız ancak gerçekten anlamını net bilmediğimiz bir konu olan tekrarlı sayılar. Yani 1, 1, 1, 7, 7, 7 hatta 0, 0, 0 gibi dizilimler. Son yıllarda sosyal medyada evrenden gelen mesajlar başlığıyla hızla yayıldı. Bu videoda bu sayıların tarihsel ve kültürel kökeninin ne olduğunu, modern spiritüel ve numerolojik yorumların ne söylediğini ve en önemlisi bunların nasıl okuyup nasıl kullanmamız gerektiğini, bunların yanı sıra sık yapılan hataları, psikolojik tuzakları ve sağlık açısından hangi uyarıların gerekli olduğunu da açıkça ele almaya çalışacağım. Bu konularla ilgilenen herkes için sonunda pratik, dengeli ve sorumluluk odaklı bir video olacağına inanıyorum. Öncelikle tekrarlı sayılar ne demektir ve neden dikkat çekiyor? Tekrarlı sayılar aynı rakamın ardışık biçimde tekrarlanmasıyla oluşan dizilimlerdir. Örneğin 1, 1, 1, 3, 3, 3 gibi. İnsanların bu dizilimleri fark etmesi iki sebeple açıklanır. Birincisi, sembollere anlam yükleyen beş duyumuz ve zihnimiz çevredeki düzenleri seçici olarak algılar. İkincisi, kişisel ve kültürel bağlam bu sembollerle ilişki kurmamıza neden olur. Yani bir sayıyı sık görmek ya rastlantı değildir ya da sadece rastlantıdır. Daha doğru bir ifade ile zihnimizin seçici algısı ve kültürel çerçeve birlikte çalışır. Şimdi tekrarlı sayıların modern numerolojik ve spiritüel literatürdeki yaygın yorumlarını ele alalım. Bu yorumlar genelde Batı ezoterizmi, yeni düşünce yaklaşımları ve popüler numerolojinin bir karışımıdır. 3 tane 0, potansiyel başlangıçların kapısı, evrensel enerji, yeni bir sayfaya hazır olma durumu olarak okunur. 3 tane 1, yeni başlangıçlar, düşüncelerin gerçeğe dönüşmeye başlaması, zihinsel yoğunlaşma, niyetin odaklandığı an olarak değerlendirilir. 3 tane 2, denge, uyum, ilişkilerde ve karar süreçlerinde istikrar, sabır ve güven mesajı verir. 3 tane 3, ilahi rehberlik, yaratıcı enerji, korunma hissi, ruhsal destekle bağlantı dönemleri olarak değerlendirilir. 3 tane 4, korunma, istikrar, temel güven, melek sayıları literatüründe yanındalar hissinin sembolü olarak geçer. 3 tane 5, değişim ve dönüşüm, eski kalıplardan ayrılma, beklenmedik ama gerekli değişimler olarak değerlendirilir.
3 tane 6. 666, modern numerolojide denge bozulması, aşırı maddecilik veya ego uyarısı olarak okunur. Ancak Hristiyan geleneğinde olumsuz çağrışımları olan bir sayı olarak değerlendirilir. 777. En çok gördüğümüz tekrarlı sayı olan 777, ruhsal uyum, ilahi destek, doğru frekansa girme, numerolojide ve okült gelenekte olumlu tezahürler olarak görülür. 888. Bolluk, bereket, maddi ve manevi dengenin işareti, Çin kültüründeki 8 sayısının şanslı olma etkisiyle de ilişkilendirilebilir. 999. Tamamlanma, döngünün sonu, karmik olgunluk ve yeni başlangıçlara hazırlık olarak değerlendirilir. Bunların yanı sıra 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve benzeri artan diziler vardır. Bunlar akış, ilerleme, adım adım büyüme, düzen arayışının işareti olarak yorumlanır. Şimdi tarihsel olarak tekrarlı sayılara baktığımızda tekrarlı sayı yorumlarının kaynağı tek bir gelenekten gelmez. Onlar binlerce yıllık sayı kültürlerinin, dinlerin ve ezoterik okulların zaman içinde birbirine eklenmesiyle oluşmuştur. Mezopotamya ve Babil'de 7 sayısının kutsallığı başlar. Çıplak gözle görülebilen gezegen sayısıyla ilişkilendirilir ve haftanın 7 günüyle bağlantı kurulmuştur. Antik Mısır'da 7, ölüm ve yeniden doğuş motifleriyle bağlanır. Ritüellerde ve mitolojide özel bir yeri vardır. Antik Yunan'da ve Pisagorculara göre sayılar hem matematiksel hem de mistik anlamlar taşır. 7 gibi sayılar maddesel ve ruhsal arasında bir köprü olarak görülmüştür. Yahudi Kabalasında Sefirot ve numerolojik haritalar sayıların mistik kullanımını derinleştirir. 777 gibi dizilimler burada farklı tezahürlerle ilişkilendirilebilir. Hristiyanlığa göre 7 sayısının kutsallığı ve 666'nın vahiyde geçen canavarın sayısı olarak yer alması Batı kültüründe sayılara dair algıyı şekillendirmiştir. Buna karşılık 777 de 666'ya zıt anlamla ilahi mükemmelliği simgeleyen bir okuma kazanmıştır. Modern okültizm, Batı ezoterizmini sembollere dayalı sistematik yaklaşımla beslemiş, bu da sayılara yeni katmanlar eklemiştir. Yeni düşünce akımları ve popülerleşme ise 20. yüzyılın sonlarından itibaren özellikle 1980'ler ve sonrasında melek sayıları ve numeroloji içeriği sosyal platformlarda hızla yayılarak bugün bildiğimiz anlamlara ulaşmış durumda. Normal şartlarda spiritüel konuların dinlerle anılmasını doğru bulmuyorum. Fakat tekrarlı sayıların dinler üzerinden anlatılan kısımlarını kısaca ele almış olalım. İslam perspektifinde 7 sayısı ritüel ve kozmik bağlamlarda önemli bir yer tutar. Kabe etrafında tavafın 7 kez yapılması, hac ritüellerinde 7 taş atılması, Kur'an'da geçen 7 gök ifadesi gibi örnekler vardır.
Bununla beraber 777, 333 gibi modern tekrarlı sayı yorumları İslam kaynaklarında özel veya kutsal bir anlam taşımaz. Bu tür yorumlar büyük ölçüde modern numeroloji ve yeni düşünce etkisine bağlıdır. Hristiyanlıkta 666'nın olumsuz çağrışımı vardır. Fakat modern numeroloji bunu daha çok metaforik bir uyarı olarak yeniden yorumlar. Psikolojik olarak tekrarlı sayıları neden görürüz ya da bu sistem nasıl çalışır? Bu olgu büyük oranda zihin çalışma biçimiyle açıklanır. Seçici algı, doğrulama yanlılığı ve örüntü tanıma mekanizmaları gördüğümüz sembollere anlam atfetmemizi kolaylaştırır. Bir sayı bize anlamlı gelmeye başladığında onu çevrede daha çok fark ederiz. Bu aslında gerçekte o sayının sıklığının arttığı anlamına gelmez. Algımızın o sayıya odaklanması artmıştır sadece. Bu sayıların kişisel tarih, kültürel bağlam ve inanç sistemleriyle güçlü bir ilişkisi vardır. Yani sayıların anlamı yalnızca sayının kendisinde değil, bizim o anki ruh halimiz ve beklentilerimiz, yaşam koşullarımızla birlikte oluşur. Beklentilerimiz demişken yanlış bilinen ve tehlikelerinden de bahsetmiş olalım. Öncelikle burada net olmamız gerekiyor. Tekrarlı sayılar bir mucize değildir. Onları sihrin anahtarı ya da otomatik olarak isteneni getiren düğme gibi görmek hatalıdır. Sık yapılan hataları şöyle sıralayabiliriz. Sayıları pasif bir bekleyişe dönüştürmek. Sadece sayıları görmekle hiçbir şey gerçekleşmez. Eylem gerekir. Sadece tekrarlı sayılar konusunda da değil, spiritüel anlamda bir gelişme ya da ilerleme kaydetmek istiyorsak, eylem her zaman şarttır. Hiçbir spiritüel gelişim ya da oluşum pasif bir bekleyişle elde edilemez. İkinci olarak sayılara mistik bir bağımlılık geliştirmek. Sürekli işaret aramak gerçek hayat kararlarını erteleyebilir ve bağımlılık benzeri bir durum yaratabilir. Dini metinlerle doğrudan ilişkilendirmek. Modern melek sayısı söylemi dini otoritelerle birebir örtüşmez. En önemlisi korkuyu beslemek. Özellikle 666 gibi sayılarla ilgili kültürel korkular rasyonel değerlendirmeyi gölgeleyebilir. Bu sayılar çoğunlukla kültürel bir etiket taşır. Tek başlarına lanet değillerdir. Öncelikle spiritüel konuların tamamı için geçerli olsa da tekrarlı sayılar üzerinden konuşmuş olalım. Sağlık ve psikolojik olarak sizi bu noktada uyarmam gerekiyor. Çünkü tekrarlı sayıları görme veya onlara anlam yükleme bazen normal farkındalık artışıdır. Ancak şu işaretler varsa profesyonel destek almanızı öneririm. Günlük işlevsellikte azalma, yoğun kaygı, uyku bozuklukları, takıntılı düşünceler veya gerçeklikten kopma hissi gibi psikolojik hisler varsa lütfen profesyonel bir destek alın.
Sayıları sürekli aramak obsesif kompulsif eğilimleri tetikleyebilir. Ayrıca fiziksel belirtiler varsa bunların tıbbi değerlendirilmesi önemlidir. Spiritüel uygulamalar tıbbi veya psikolojik bir tedavinin yerine geçmez. Bu yüzden şunu net söyleyelim. Spiritüellik tamamlayıcı olabilir ama bir tedavi yerine geçmez. Gerekirse bir psikolog ve hekimle muhakkak görüşün. Peki bu kadar doğruları yanlışlarıyla beraber ya da anlamlarıyla beraber baktığımızda tam olarak pratik ve sorumlu şekilde nasıl yaklaşmalı, nasıl okumalı ya da ne yapmalıyız? Burada söyleyeceklerim basit, uygulanabilir ama bir rehber niteliğindedir. Eylem, spiritüel konuların başında gelir. Önce eyleme geç, sonra al ve kabul et. Bu üç adım hem spiritüel hem psikolojik olarak dengeli yaklaşımı özetler. Eylem niyeti somutlaştırır ve değişimin başlamasını sağlar. Yani sembolleri iç gözlem için kullan, kader aracı olarak kullanma. Bir sayıyı gördüğünde bu bana ne hatırlatıyor diye sor kendi kendine. Evren bana ne veriyor diye teslim olma. Sadece gördüğün sembollerle evrenin sana bir şey verme ihtimali yok. Önce gördüğün o sembolün sana ne hatırlattığını bul. Dengeyi her zaman koru. Semboller farkındalık sağlar ancak asıl dönüşüm verilen emek ve alınan kararlardadır. Eğer gördüğün bir sayı bir duyguyu tetikliyorsa o duygunun kaynağına in. Korkuysa neden korktuğunu, umutsa neden umutlu olduğunu sorgula. Sayıları bekleme, onlara takılmadan eylem planı oluştur. Sayılar hareketlerimizi yönlendirebilir ama hareketin yerini alamaz. Tekrar etmek gerekirse sistem çok basit. Önce eyleme geç, planlarını yap, eyleme koyul, sonra al ve kabul et. Eylemlerin sırasında sembolleri okumaya devam et. Özetle tekrarlı sayılar ilgi çekici, anlam yüklenebilir ve kişisel farkındalığı tetikleyebilir. Tarihsel olarak zengin bir arka planları var. Mezopotamya'dan Kabala'ya, Hristiyan sembolizmine ve yeni düşünce akımlarına kadar uzanan bir evrimi bulunuyor. Ancak modern popüler anlatıların çoğu bu sembolleri basitleştiriyor ve mistikleştiriyor. Sayıları birer ayna olarak kullanalım. Sihir bekleme, eyleme geç. Gördüğünü değerlendir ve sonrasında al, kabul et. Zihnini ve bedenini koru. Eğer sayı algın yaşamını bozmaya başladıysa muhakkak profesyonel bir destek al. Sonuç olarak evren bazen bizimle kelimelerle değil sembollerle konuşur. Tekrarlanan sayılar farkındalığın aynasında yankılanan küçük hatırlatıcılardır.
Onlar ne kaderi değiştirir ne de mucize getirir. Yalnızca seni kendine çağırır. Gerçek mesaj dışarıda değil, senin düşüncelerinde, niyetlerinde ve cesaretinde gizlidir. Önce eyleme geç, sonra al ve kabul et. Çünkü evren dilekleri değil, adımları duyar. Hareket ettikçe kapılar açılır, sen yürüdükçe yol görünür. Evet, geldik sona. Bir sonraki video manifest üzerine olacak. İlgini çekerse o videoda görüşmek üzere.